Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün Airport'ta vlog videosu çekeceğiz. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün Mavi Jeans'teyiz ve üzerimizdeki elbiseleri denedik. Güzel bir kombin yaptığımızı düşünüyorum. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi şu an Mavi Jeans'ten çıktık. Diğer rotamız yemek yemek olacak. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hamburgerleri de aldık.
Evet.
Şimdi yemek yemek için oturmaya gidiyoruz.
Köfte burger tavuk.
Bakalım nerede yemeğimizi yiyeceğiz, bekleyip göreceğiz.